Burdur Gölü, kristal berraklığındaki suyu, etkileyici dağ manzaraları ve çevresini saran yeşilliklerle çevrili doğasıyla Akdeniz bölgesinin doğal cennetlerinden biri. Ekosistem açısından da kritik bir konumda yer alan Burdur Gölü, kuşların göç rotasındaki önemli duraklar arasında yer almakta. Suyun getirdiği yaşam, balıkçılıktan su sporlarına, tarımdan enerji üretimine kadar birçok alanda bölgeye can vermektedir. Burdur Gölü, doğanın bize sunduğu muhteşem bir hazineyi temsil ediyor. Ne yazık ki iklim değişikliği, yüksek karbon salınımı ve diğer etkenlerle bu doğal cennet son yıllarda kurumaya yüz tutmuş durumda. 2023 yılı itibariyle gölün 6000 hektarlık alanı kurumuş, birçok endemik bitki ve canlının nesli tükenme noktasına gelmiştir. Karbon salınımını azaltarak iklim değişikliğinin önüne geçmek, doğal güzelliklerimizi korumak artık dünyanın en önemli sorumlulukları arasında. Yeşil Paket tamamen elektrikli araç filosu ve çevreci yapısıyla hem hizmet vermek hem de ülkemizin, dünyanın tüm doğal güzelliklerini korumak adına çalışmaya, büyümeye devam ediyor.